Herkese merhaba. Bugün biraz yapay zekadan bahsedeceğim. Her yerde duyuyorsunuz. Yalnız çok hızlı gelişiyor bir şeyler. 4,5 milyar yaşındaki dünyanın 20 yılda geliştiğini söyleyebiliriz aslına bakarsanız. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. Yalnız şu son dönemde değişen bir şeyler var. Yıllar içerisindeki değişimlere hızlı derken artık aylar, hatta günler içerisinde değişmeye başlıyor bir şeyler. Chatgpt dün 4. versiyonunu çıkardı. Birilerini nedir bu, kullanalım mı kullanmayalım mı derken 4. versiyona geldik. 4. versiyon ne demek? Bu sayede artık siz sadece metinler üzerinden dönüşler almıyorsunuz ChatGPT'den. Aynı zamanda size bir müzik besteleyebiliyor ya da bir fotoğraf editleyebiliyor gibi unsurlar var. Bu durum tabii ki insanlarda işsiz mi kalacağız korkusunu da beraberinde getiriyor. Son söylemem gerekeni başta söyleyeyim. Eğer sadece bir video operatörüyseniz, eğer sadece bir Photoshop operatörüyseniz, evet, sizin için bazı konularda tehlike çanları çalıyor olabilir. Ama siz bir sanatçıysanız, videoya ben dokunmadan o kaliteyi asla yansıtamayız diyorsanız ya da bir art direktörüm diyerek o bilgisayarın başında bir sanata katkı sağlıyorsanız o zaman sizin için bir şeyler çok daha kolaylaşmaya başlıyor. Sanatınızı icra ederken zaman kazanıyorsunuz, daha çok kalite üretebiliyorsunuz. Bu korkular aslında çok yeni değil. 18. yüzyılın sonları, 19. yüzyılın başları, işte İngiltere'deyiz. Sanayi devrimi başlamış. Bir işçinin bir günde ördüğü çorabı makine aynı günde yüzlerce üretiyor. 4-5 dakikada üretiyor ve işsiz kalmalar başlıyor ve makinaları kırarak bunlara tepki gösteriyorlar. Hatta bu akıma Ludizm adını veriyorlar. Ludistler olarak adlandırıyorlar kendilerini. İngiltere bunu nasıl bastırıyor? 14 tane Ludisti maalesef asarak öldürüyor. Ondan sonra geri kalanları da bir gemiye doldurup Avustralya'ya gönderiyor ve bu şekilde baskılamış oluyor. O yüzden bu korkuları yeni olarak görmemek gerekiyor. Bunlar hepimize yeni yeni faydalar, yeni yeni iş kolları açıyor. Yeni yeni zamanlar kazandırıyor. Hep tarih boyunca söylediğimiz gibi aslında çalışmak için mi geldik bu dünyaya? Biraz daha zaman ayırmalıyız bazı şeylere dediğimiz noktalar için fırsatlar açıyor ama herkes için değil tabii ki. Biraz da biz dijital pazarlamada bunu nasıl kullanıyoruz, kullanmamız gerektiğini düşünüyoruz. Oralara birazcık değinelim. Geniş eşleşme bütün reklamcıların bildiği bir konu. Geniş eşleşme nedir? İşte makine öğrenimine bırakabilmek aslında birazcık reklamcılığı. Yakın dönemlere kadar çok başarı elde edemiyorduk. Hatta Google'da geniş eşleşme, ben 15 senedir Google reklamlarıyla uğraşıyorum. 15 sene önce de vardı. Ama bir örnek vermek istiyorum. Bir bebeğiniz var. Bebek maması almak istiyorsunuz. Organik bebek maması araması yapıyorsunuz.
Daha önceki dönemlerde organik mama diye bir karşınıza reklam çıkıyor. Bir bakıyorsunuz kedi köpek mamaları aslında sizinle ilgili değil. Yapay zeka ile birlikte bu birazcık değişmiş durumda. Pozitif anlamda değişmiş durumda. Siz organik bebek maması diye bir arama yaptığınız zaman artık kedi köpek mamaları sizin karşınıza çıkmıyor. Bununla birlikte BPA'sız biberon reklamıyla karşılaşıyorsunuz. Çünkü organik bebek maması arayan bir kişinin BPA'sız biberonlarla ilgili olacağını biliyoruz ve bu şekilde bu reklamı da karşılarına sunmasını sağlıyor yapay zeka. Bir başka örnekten bahsedeceğim. Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz kendi dillerinde de oradaki dillerde de aramalar yapmaya seviyor. Türkçe bir arama yapıp karşısına Almanca bir şey çıkardığınız zaman da bunun ilgi duyuyor. Bugüne kadar bunu ayrıştıramıyorduk. Türkçe dil araması yaptığında Türkçe olarak cevap veriyordu sistem. Almanca dil araması yaptığında Almanca olarak cevap veriyordu. Ama şimdi yapay zeka ile birlikte bu kişiyi tanıyoruz. Tanıdıktan sonra kendisine Türk dilinde örnek verelim. Organik bebek maması araması yaptı Türkçe. Almanca alternatifleri de karşısına çıkarabiliyor. Bunlar hep bize artıları, artı kazançları ama yine de şunu unutmamak gerekiyor. Bu işin dümeninde yine kaliteli bir dijital pazarlamacının olması gerekiyor. Çünkü oradaki kelimeleri elemek, doğru kelimeleri tutup yanlış kelimeleri dışarıda bırakmak. Yine küçük bütçelerde çok fark etmeyecektir ama büyük bütçelerde tıklama başına maliyetlerindeki farklılıkların ne derece önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Buralarda da yine dijital pazarlamacının dokunuşları olmazsa olmaz. Unutmamamız gereken bir şey var arkadaşlar. Yapay zeka bizden öğreniyor ve işi mükemmelleştirmeye çalışıyor. Biz de yapay zekayı işlerimizde kullanarak daha kaliteli sonuçlar elde edebiliriz. Gelecek çok heyecan verici ve gelecek artık çok yakında. Günler sonra yeni bir şeyler çıkıyor. Takipte kalın. Bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.